Bunu söylemezsem arkadaşlarımın adına görevimi yapmamış gibi kabul ederim kendimi. 1643 tane aile bekliyor. Bizimle ilgili 2011'de bir yasa çıktı. Fakat bu yasa Genelkurmay'ın karşı durmasıyla, yani Cumhurbaşkanı Tayyip Bey'in verdiği desteği bir tarafa bırakıyorum. Milli Savunma Bakanlığı bizim karşımızda yer aldı. Maliye Bakanlığı'nın bürokratları, bakanları bizim karşımızda yer aldı. Bir sürü bürokratik kademelerdeki sıkıntıları gördük. Fakat mali haklara gelince, emekli kartlara gelince biz hala arkadaşlarımız üvey evlat muamelesi görmeye devam ediyorlar. Yani burada ben Maliye Bakanı'na seslenmek istiyorum. Bizim arkadaşlarımız şerefiyle, imanını koruma adına mesleğini kaybetmeye göze almış şerefli insanlar. 1643 tane aile 20 senedir bekliyor. Yani hiç kimse bize şunu söylemesin. Geciken adalet, adalet değildir. Yanımda da bir hukukçu var, daha iyi bilir. Ve randevu vermiyorlar. Bu mağdur insanların problemleriyle ilgilenmiyorlar.